Selamun Aleyküm dostlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün gündemin dışında, sıcak gündemin dışında, genel gidişatın dışında bir hususla alakalı birkaç kelam etmek istedim. Malumunuz bir takım insanlar bize göre kalbinde maraz olan, dine, diyanete karşı bir takım sıkıntılar olan, bir takım hasedi olan insanların çokça dille doladığı bir mesele var. Cami görevlisi, din görevlisi hocalarımızı, imamlarımızı çok kere tahkir ederler. Aldıkları paradan hiçbir şey yapmadıklarını söylerler. Bunu hak etmediklerini söylerler. Ve bir nevi dine ve dindara olan hasetlerini, pisliklerini kusarlar bu sayede, bu vesileyle. Arkadaşlar bir kere o iş o dışarıdan görüldüğü kadar kolay değil. Evet, Türkiye'de ben memurluk sistemini, kamunun istihdam sistemini, bu kamuya bir şekilde girdikten sonra insanların üretkenliğini körelten, sorgulamaktan uzak, üretkenlikten uzak, tek düze, iş garantili sistemi ben de çok eleştiren bir insanım. Bunun daha bugünkü şartlarda revize edilmesi, modernize edilmesi gerektiğine inanan birisiyim. Eğer derdiniz Türkiye'deki kamu istihdamındaki sıkıntılarsa gelin bunu beraber konuşalım. Ben de sizinle aynı fikrinde düşünüyorum. Sabaha kadar bir şeyler konuşabileceğimi düşünüyorum. Fakat sizin derdiniz ülkenin kazanması, kaybetmesi, hizmetin kalitesi vesaire değil. Bizatihi camiyle, dinle, dindarlaysa o zaman orada derim ki kardeş kusura bakma sizde bir sıkıntı var. Ki ben öyle olduğunu düşünüyorum. Oradan yine dönersek buraya, kısa bir müddet de olsa fahri olarak bir camide görev yaptım bir dönem. Ne kadar zor olduğunu, şu cihette zor olduğunu, çok bağlayıcı. Haftanın bir gün izniniz var. 6 gün sürekli camiye yakın bir yerde olmak durumundasınız. Bir misafirliğe gidemezsiniz, bir uzağa gidemezsiniz. Cumartesiniz yok, pazarınız yok, bayramınız yok, Ramazan-ı Şerifiniz yok. Yani insanlarla vakit geçirme adına. Elbette istisnai durumlar olur, çok görevli camiler olur ama genel manada keza Anadolu'da icra köylerde hiçbir devlet hizmetinin olmadığı yerlerde bu din görevlisi genç kardeşlerimiz devleti temsilen orada hizmet ederler. Oradaki köylünün derdiyle dertlenirler. Oradaki cenazeye giderler, başsağlığı verirler, doğan çocukların kulağına ezan okurlar. Ve caminin içindeki cami hizmetinin dışında da orada toplumu kucaklayan birçok göreve imza atarlar. Dediğim gibi başka bir 8-5 çalışan, 9-5 çalışan memuriyete göre veya bir öğretmenliğe göre bile cami görevliliği çok daha bağlayıcıdır. Bu cihette zordur.
Yazın uzun günlerde sabah namazından ta yatsı namazına kadar camiye yakın olmak zorundasınız. 8-5 çalışan bir memur cumartesi pazar rahatlıkla izin yapar. Mesai kavramı bellidir. İşi biter ve gider ama hocanın gece gündüz telefonu susmaz. Bir sıkıntısı olan arayabilir, kapısına gelebilir. Bunlar şikayet için değil. Ben imam da değilim resmi olarak. Resmiyetle en ufak bir alakam yok. Olmayı da şu şekilde düşünmüyorum. Ama ve lakin bu dinle, dindarla sorunu olan bu sıkıntılı marazlı tiplere karşı böyle bir kısa da olsa video çekmeyi epeydir düşünüyordum. Ve dediğim gibi davulun sesi uzaktan hoş gelir. Hakikaten içine girdiğiniz zaman bu iş kolay bir iş değildir. Elbette her meslekte olduğu gibi işini severek yapan, işinin hakkını vermeye çalışan insanlar, değerli hocalarımız olduğu gibi zorakiyetten, tipik memur kafasıyla bu işi yapan, orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin makamını işgal ettiğinin farkında olmayan insanlar da vardır. Bunu da inkar etmeyiz. Rabbim hepsine, hepimize şuur versin. Severek dine hizmet etmek hepimize nasip eylesin. Dini yüceltmek nasip eylesin. İnşallah camilerde İslam'ın daha bir gür sesle haykırıldığı günlere ulaşmayı cümlemizi nasip eylesin. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.